Arkadaşlar merhaba. Bugün 19 Ağustos Salı. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Bilançolarla devam edeceğiz arkadaşlar. Bugün bayağı bir yine bilanço açıklandı. Şimdi Ensari Sinayi Yatırımlar finansallarını açıkladı. Bu şirkette konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Bu şirket arkadaşlar 10 milyon net karı var. 6 aylıkta ise 32 milyon net zarar var. Bu şirketin bir önceki bilançodaki zararı 40 milyon TL idi. Yıllıkta 214 milyon net karı var. Net borcu 319 milyon TL. Yıllıkta negatif 51 milyon FAVÖK var. Çeyreklik bazda da negatif 710 bin TL'lik bir FAVÖK var. Ödenmiş sermayesi 116 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 6.49. Fiyat kazanç oranı 39. Bu bilançoda esas faaliyet zararı 11 milyon TL. 6 aylıktaki esas faaliyet zararı da 33 milyon TL. Yine Atlantis Yatırım Holding finansallarını açıkladı. Konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Atlantis Yatırım Holding'de arkadaşlar 2.2 milyon net zarar var. 6 aylıkta da 1.4 milyon net zarar var. Esas faaliyette bu bilançoda 1.4 milyon net kar. 6 aylıkta da 3.3 milyon net kar var. Net nakit pozisyonu 160 bin TL arkadaşlar. Ödenmiş sermayesi 8 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 3.98. Yıllıkta yaklaşık 4 milyon net zararı olduğu için fiyat kazanç oranı hesaplanmadı. Yine Meka Global Makina finansallarını açıkladı. Burada da konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Bu şirkette arkadaşlar 46 milyon net zarar var. 6 aylıkta da 36 milyon net zarar var. Esas faaliyette 81 milyon net zarar. 6 aylıkta esas faaliyette 44 milyon net zarar var. Yıllık net zararı 57 milyon TL. Net nakit pozisyonu 228 milyon. Ödenmiş sermayesi 800 milyon TL. Çeyreklik bazda negatif 62 milyon FAVÖK var. Yıllıkta da negatif 69 milyon FAVÖK var. Piyasa değeri defter değeri oranı 2.55. Yıllıkta 57 milyon net zararı olduğu için fiyat kazanç oranı hesaplanmadı. Yine Atakule Gayrimenkul finansallarını açıkladı. Bu şirkette de konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Bu akşam Sasa Polyester, Doğuş Oto bunlar da finansallarını açıkladı. Video içerisinde sizlerle paylaşacağım. Atakule Gayrimenkul'de 39 milyon net zarar var. 6 aylıkta 159 milyon net zarar var. Esas faaliyet karı bu bilançoda 30 milyon TL. 6 aylıktaki esas faaliyet karı 51 milyon TL. Bu şirket son 3 bilançonun 3'ünde de nette zarar var. Son 4 bilançoya baktığımızda yıllıkta 609 milyon net zararı var. Net nakit pozisyonu 111 milyon TL. Ödenmiş sermayesi 263 milyon. Piyasa değeri defter değeri oranı 0.39. Yıllıkta zarar olduğu için FK hesaplanmadı. Yine Onkosem finansallarını açıkladı. Onkosem'de de konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım.
Onkosem'de bu bilançoda 106.000 TL düşük bir net karı var. 6 aylıkta da 8.1 milyon net karı var. Yıllıkta 21 milyon net karı var. Net borcu 16,5 milyon TL. Yıllıkta da 99 milyon FAVÖK'ü var. Ödenmiş sermayesi 23 milyon 850 bin TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 10. Fiyat kazanç oranı 151. Sasa Polyester finansallarını açıkladı arkadaşlar. Sasa rekor zarar var arkadaşlar. Sasa inanılmaz bir zararı var ve borçluk yapısı çok fazla arkadaşlar. Şimdi finansalların ait rakamları sizlerle paylaşacağım. Sasa bu bilançoda arkadaşlar 10 milyar 343 milyon net zarar açıkladı. Bu rakam çeyreklik bazda bu zamana kadar açıklamış olduğu en yüksek net zarar rakamı oldu arkadaşlar. En son Sasa zararı 2023'ün ikinci çeyreğinde açıklamıştı. O zaman 4.9 milyar net zararı vardı. Ama 2023'ün ikinci çeyreğinden sonra 2, 4, 6, 7 bilançodur kar açıklıyordu. Bu bilançoda 10.3 milyar net zarar. Yıllıkta da 9 milyar net zararı var. Şimdi Sasa'nın toplam borcu 150 milyar TL oldu arkadaşlar. Öz kaynakları 130 milyar. Yani toplam borcu öz kaynağının da üzerinde. Net borcu da 117 milyar oldu. Bir önceki bilançoda net borcu 103 milyardı. Net borcu 117 milyar oldu. FAVÖK yıllıkta 4,5 milyar. Net borcun FAVÖK oranını bir bakalım. 117 milyar net borcu var. FAVÖK 4 milyar 589 milyon. Net borcun FAVÖK oranı 25 arkadaşlar. Oldukça yüksek bir oran. Sasa'nın faaliyet raporunu da büyük ihtimalle yarın sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Faaliyet raporuna da bakalım. Öz kaynaklarında da 2024'e göre bir düşüş var. 2024'ün sonunda 141 milyar olan öz kaynağı şu anda 130 milyara düşmüş. 11 milyar 2024 sonuna göre öz kaynağının düşmüş. Bir önceki bilançoya göre de öz kaynaklarında yaklaşık 800 milyonluk bir artış var. Ödenmiş sermayesi 43 milyar 815 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 1.43. Yıllıkta zarar olduğu için FK hesaplanmadı. Esas faaliyette arkadaşlar bu bilançoda oldukça düşük bir net karı var. 57 milyon esas faaliyette karı var. 6 ayda esas faaliyette 423 milyon net karı var. Burada finansman gideri varmış arkadaşlar. 24 milyar TL finansman gideri var. 6 aylıkta 32 milyar finansman gideri var. Bir finansman giderine bakalım. Finansman gideri neymiş? Şimdi arkadaşlar bu bilançoda 24 milyar bir finansman gideri var. Burada kur farkı gideri 18 milyar 155 milyon TL. Faiz gideri de 6 milyar 222 milyon TL'ymiş. Burada bir de komisyon ve diğer banka masraf giderleri 84 milyon TL. Toplamda 24.4 milyar Çeyreklik bazda finansman gideri var. 6 aylıkta da kur farkı gideri 24 milyar, faiz gideri 7.4 milyar. 6 aylıktaki finansman gideri 32 milyar TL. Sasa böyle bir bilanço açıklamış arkadaşlar. Hasılat tarafına baktığımızda 12.7 milyar hasılatı var. Yani hasılatının 2022 son çeyreğinde 37.7 milyarı görmüş çeyrek bazda. Bu bilançoda 12.7 milyar. Bir önceki bilançoda 9 milyarmış hasılatı. Ama daha iyi hasılatı olduğu zamanlar var. Bir önceki bilançoda 1.4 milyar net karı varmış. Yıllıkta 40 milyar hasılatı var ama yıllıkta 87 milyar hasılatı görmüş 2023'ün 3. çeyreğinde 87 milyar hasılat. Şu anda son 4 bilançoya baktığımızda 40 milyar hasılatı var. Net işletme sermayesinde de düşüş var. 8.6 milyar. Yani burada arkadaşlar zarar açıklaması zaten başlı başına bir olumsuzluk. Esas faaliyette çok düşük bir karı var. O da olumsuz. Yine burada esas borçluluk yapısı çok yüksek. Dediğim gibi arkadaşlar bir de öz kaynaklarında tabii bir düşüş var. Yarın inşallah faaliyet raporunu sizlerle paylaşacağım Sasa'nın. Yine Skyap Finansal Teknolojiler finansallarını açıkladı. Bu şirkette de konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. SkyUp'ta arkadaşlar 12 milyon net zarar var. 6 aylıkta 18 milyon net zarar var. Esas faaliyette bu bilançoda 2.7 milyon net zarar. 6 aylıkta da 2.8 milyon net kar var. Bu şirket net nakit pozisyonunda arkadaşlar. Net nakit pozisyonu 90 milyon TL. Son 4 bilançoda zarar açıklıyor. Yıllıkta 42 milyon net zararı var. Ödenmiş sermayesi 9,5 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 6.31. Yıllıkta zarar olduğu için FK hesaplanmadı. Akfen Yenilenebilir Enerji'nin pay geri alım haberi paylaşıldı. Bu şirket arkadaşlar bugün 187.861 adet pay geri alımı yapmış. Yine İzmir Fırça finansallarını açıkladı. İzmir Fırça'nın finansallarına geçmeden önce sizlerle bugün yapılan işlemlerle alakalı birkaç bilgiyi paylaşacağım. BOFA tarafını önce paylaşacağım. Bank of America müşterileri arkadaşlar bugün 2 milyar 820 milyon TL net satışla günü geride bıraktı. Ve BOFA'nın da bugün nette en fazla sattığı hisselerde Akbank birinci sırada. Akbank'ta net satış 550 milyon TL oldu. BİM Birleşik Mağazalar'da 428 milyon TL, Erdemir Ereğli'de 313 milyon TL, Sasa Polyester'de 260 milyon TL'lik net satış yapmışlar. Tera Yatırım Menkul Değerler AŞ'de 208 milyon, Bin Yatırımlar Holding'de 196 milyon ve Koç Holding'de de 195 milyon TL'lik net satış yapılmış.
Bugün en fazla borsamızda düşen hisselerde de 4 hisse seansı taban fiyattan kapattı. İzmir Fırça %10 düşmüş. Birlik Mensucat %10 düşmüş. Esenboğa Elektrik %9.9. Etiler Gıda'da %9.9 düşmüş. Yine QNB Finansal Kiralama %8.1 düşmüş. Bağfaş Bandırma %7.4, Ahes Gayrimenkul %7.4, Parsan Makina %7, Rodrigo Tekstil %6.7, Temapol Polimer'de bugün %6.5 düşmüş. Bugün 11 hissede tavan olmuş arkadaşlar. Şimdi bugün yükselenlerde Işıklar Enerji %10 yükselmiş. LDR Turizm %10, MMC Sanayi %9.9, SkyUp Finansal Teknolojiler %9.9, Katılım Evim %9.9, HSBC Türkiye Bank %9.9, Ege Yapı Avrupa Gayrimenkul %9.9, Garanti Yatırım Ortaklığı %9.9, yine Işık Plastik %9.8, GSD Holding %9.9 ve Kervansaray'da %9.9 yükselmiş. Şimdi İzmir Fırça'nın konsolide rakamlarını sizlerle paylaşacağım. İzmir Fırça bu bilançoda arkadaşlar 27 milyon net zarar var. 6 aylıkta 51 milyon net zarar var. Esas faaliyette de 1 milyon net zarar. 6 aylıkta da esas faaliyette 5.7 milyon net zarar var. Bu şirketin yıllıktaki net zararı 39 milyon TL. Bir önceki bilançoda da 22 milyon net zarar açıklamış. Net borcu 125 milyon TL. FAVÖK yıllıkta 66 milyon TL. Net borcun FAVÖK oranı yaklaşık 2'ye yakın arkadaşlar. Ödenmiş sermayesi 59 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 49. Yıllıkta zarar olduğu için FK hesaplanmadı. Yine Kıraç Galvaniz finansallar açıkladı. Bu şirkette de konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Şimdi Kıraç Galvaniz arkadaşlar 220 milyon net kar açıkladı. 6 aylıkta da 422 milyon net karı var. Esas faaliyette 41 milyon net kar var. 6 aylıkta da esas faaliyette 255 milyon net kar var. Yani bu şirket bir önceki bilançoda da 205 milyon net kar açıklamıştı. Yıllıkta 409 milyon net karı var. Net borcu 349 milyon TL. FAVÖK yıllıkta 464 milyon. Net borcun FAVÖK oranı 1'in altında. Ödenmiş sermayesi 170 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 2.71. Fiyat kazanç oranı da 24 arkadaşlar. Bu şirketin öz kaynakları rekor arkadaşlar. Kıraç Galvaniz'in 3.7 milyar öz kaynağı var. Bu zamana kadarki en yüksek rakam. Bir önceki bilançoda da 3.5 milyar öz kaynağı varmış. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 200 milyon TL öz kaynağını artırmış. Yine Avrupa Yatırım Holding finansallarını açıkladı. Burada da konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım.
Avrupa Yatırım Holding de arkadaşlar 177 milyon net karı var. 6 aylıkta 927 milyon net karı var. Esas faaliyette 9 milyon net karı var. 6 aylıkta da esas faaliyette 36 milyon net karı var. Bu şirket bir önceki bilançoda 707 milyon net kar, yani rekor net karı bir önceki bilançoydu. O bilançodan sonra yine ikinci en yüksek net karını açıkladı arkadaşlar. Bu zamana kadarki 177 milyon net kar. Yıllıkta rekor bir net karı var. 978 milyon net karı var ve net nakit pozisyonda olan şirketlerden biri. Net nakit pozisyonda 1 milyar 180 milyon TL. Tabi burada esas faaliyet karı düşük arkadaşlar. Yatırım faaliyetinden gelir varmış 288 milyon TL. Şimdi FAVÖK de eksi bu şirkette. Yıllıkta 57 milyon negatif FAVÖK var. Çeyreklik bazda 34 milyon FAVÖK var. Sermayesi bu şirketin 37 milyon 250 bin TL. Sermayesine göre karı güzel. Yıllık karı rekor. Ama FAVÖK olumsuz arkadaşlar. Esas faaliyet kar kısmında düşük. Öz kaynakları rekor. 1.6 milyar öz kaynağı var. Bu zamana kadarki en yüksek rakam. Bir önceki bilançoda 1 milyar 357 milyon öz kaynağı varmış. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 270 milyon öz kaynağını artırmış. Piyasa değeri defter değeri oranı 1.20, fiyat kazanç oranı da 1.98. Şimdi bu sermayeye göre arkadaşlar gerçekten güzel karı var. Yıllıkta karından kaynaklı FK'yı 1.98'e düşürmüş ve son iki bilançodur güzel kar açıklıyor. Ondan önce 17 milyon net zarar vardı ve böyle yüksek kar açıklamıyordu. Baktığımda en fazla 76 milyon bir kar var 2024'ün 3. çeyreğinde. İşte 50 milyon, 60 milyon, 50 milyon gibi kar açıklayan şirket bir önceki bilançoda 707 milyon net kar, bu bilançoda 177 milyon net kar açıkladı. Şirket Avrupa Yatırım Holding. Yine Akfen İnşaat'ın pay geri alım haberi paylaşıldı. Bu şirkette bugün 115 bin adet pay geri alımı yapmış. Bera Holding finansallarını paylaştı. Bera Holding'de de konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Bera Holding'de arkadaşlar bu bilançoda 8.8 milyon net zarar var. 6 aylıkta 694 milyon net kar var. Yani bu bilançoda zarar var. Bir önceki bilançoda 663 milyon net karı vardı. Yıllıkta 376 milyon net karı var. Net nakit pozisyonu 453 milyon TL. Yıllıkta 1.6 milyar FAVÖK var. Yani borçluğunda sıkıntı gözükmüyor ama zarar var. Esas faaliyette 278 milyon net kar. 6 aylıkta da esas faaliyette 613 milyon net kar var. Bu şirkette esas faaliyet karı aslında güzel arkadaşlar. Finansman gideri 315 milyonluk bir finansman gideri var. Ve sürdürülen faaliyetler vergi gideri de 173 milyon TL. Çeyreklik bazda 8 milyon net zarar var. Öz kaynakları 25 milyar Bir önceki bilançoda 24 milyarmış. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 1.8 milyar öz kaynağını artırdı ama 2024 sonunda öz kaynakları daha iyiymiş. 2024 sonunda 26.2 milyar olan öz kaynağı şu anda 25.8 milyar. Ödenmiş sermayesi 683 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 0.47. Fiyat kazanç oranı da 31.86. Yine AES Çelik Hasır finansallarını açıkladı. AES Çelik Hasır'da da konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. AES Çelik Hasır'da arkadaşlar 6 ayda 112 milyon net zarar, 2024 6 ayda 9 milyon net zararı varmış. Esas faaliyette 6 ayda 48 milyon net kar, 2024 6 ayda ise esas faaliyette 27 milyon net kar var. Yıllıkta da 47 milyon bu şirketin net zararı var. Net borcu 596 milyon TL. FAVÖK yıllıkta 84 milyon, 150 milyon ödenmiş sermayesi var. Piyasa değeri defter değeri oranı 1.58 arkadaşlar. Yıllıkta zarar olduğu için FK hesaplanmadı. Yine Alfa Solar Enerji finansallarını açıkladı. Alfa Solar Enerji'de de konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım. Alfas'ta arkadaşlar bu bilançoda 59 milyon net kar, 6 aylıkta ise 36 milyon net karı var. Esas faaliyette bu bilançoda 90 milyon net karı var. Esas faaliyette 6 ayda 237 milyon net karı var. Alfas son iki bilançoda zarar açıklıyordu ama bu bilançoda 59 milyon düşük bir net karı var. Ödenmiş sermayesi 368 milyon TL. Şimdi yıllıkta 48 milyon net zararı var. Net borcu 2 milyar 213 milyon TL. Borçluğu biraz yüksek arkadaşlar. Yıllıkta FAVÖ 389 milyon. Net borcun FAVÖ oranını da hesaplayalım. 2 milyar 213 milyon net borcu var. Yıllıkta 389 milyon FAVÖ var. Net borcun FAVÖ oranı 5.6. Öz kaynakları rekor seviyede 5 milyar 72 milyon öz kaynağı var. Bir önceki bilançoda 4.1 milyar. Yani bir bilanço döneminde öz kaynaklarında yaklaşık 900 milyonluk bir artış var. Şimdi piyasa değeri defter değeri oranı bu şirketin 3.63, yıllıkta zarar olduğu için FK hesaplanmadı. Çeyreklik bazda FAVÖK 116 milyon, yıllıkta 389 milyon FAVÖK var. Şimdi Alfas tabi daha iyi net kar açıkladığı zamanlar var arkadaşlar. 2024'ün ikinci çeyreğinde 865 milyon net karı var. Yine daha da geriye gidersek 2023'ün ikinci çeyreğinde 521 milyon net karı var. 2022'nin son çeyreğinde 542 milyon net karı var. Bu bilançoda 59 milyon düşük bir net karı var ve borçluluğu da FAVÖK'üne göre fazla gözüküyor. Bilançosunda rekor olan kısım öz kaynakları. Yine Doğuş Otomotiv finansallarını açıkladı. Doğuş Otomotiv'de de konsolide rakamları sizlerle paylaşacağım.
Doğuş Oto'da arkadaşlar bu bilançoda 2 milyar 115 milyon net kar var. 6 aylıkta 2.7 milyar net kar var. Esas faaliyette 3.6 milyar net kar var. 6 aylıkta esas faaliyette 6.5 milyar TL net karı var. Yani Doğuş Oto şöyle son 4 bilançoya baktığımızda en iyi net karını bu bilançoda açıkladı. Bir önceki bilançoda 576 milyon net karı vardı. Yıllıkta 3.2 milyar net karı var. Doğuş Oto'nun net borcu 19.6 milyar. FAVÖK yıllıkta 10 milyar. Net borcun FAVÖK oranı 2'ye yakın arkadaşlar. Orta seviyede bir borçluğu var. Öz kaynakları 60.4 milyar. Bir önceki bilançoda 55 milyardı öz kaynağı. Yani bir bilanço döneminde yaklaşık 5,5 milyar öz kaynağını artırdı ama 2024 sonunda daha iyiymiş öz kaynakları. 2024'ün sonunda 64 milyarmış öz kaynağı. Şu anda 60 milyar 480 milyon öz kaynağı var. Çeyreklik bazda 3.9 milyar FAVÖK'ü var. Yıllıkta 10 milyar FAVÖK'ü var. Yani geçmişte daha iyi rakamlar var arkadaşlar. Mesela net karı 2022'nin son çeyreğinde 10 milyarmış Doğuş Oto'nun. 2023'ün 3. çeyreğinde 8.6 milyar net karı açıklamış. Yani son 4 bilançoya baktığımızda en iyi tabi net kar bu bilançoda açıklanmış. Bilançosunda öz kaynaklarında düşüş var. Orta seviyede borçluğu var. FAVÖK'ün de geçmişte daha iyi olduğu zamanlar var. 10 milyar FAVÖK açıkladığı zamanlar var. 2023 ikinci ve 3. çeyrekte 10 milyar FAVÖK varmış. Şu anda çeyreklik bazda 3.9 milyar FAVÖK var. Doğuş Oto'nun ödenmiş sermayesi 220 milyon TL. Piyasa değeri defter değeri oranı 0.74. Fiyat kazanç oranı da 13.75 arkadaşlar. FK'sı 13.75. Yani önceki bilançolara göre son 4 bilançoyu baz aldığımızda bir miktar toparlanma var arkadaşlar. Burada sadece 2024'e kıyasla bir öz kaynağında bir düşüş var. Bir de bugün borsamızda nette en fazla para girişi olan hisseleri sizlerle paylaşacağım. Bugün BIST 100 endeksi %0.30 yükseldi. Borsamızda BIST 100 endeksinde net para çıkışı 646 milyon TL oldu. BIST 30 endeksinde net para girişi 1 milyar 458 milyon. Tüm hisselerde ise net para çıkışı 4.6 milyar oldu. Yani BIST 30'da net para girişi var. BIST 100'de para çıkışı var. Tüm hisseler bazında da para çıkışı var. Bugün nette en fazla para girişi olan hisselerde Esenboğa Elektrik var. 1 milyar 286 milyon Diğer hisselere göre açık ara Esenboğa Elektriğe net para girişi olmuş. 1 milyar 286 milyon net para girişi var. Erdemir Ereğli'ye net para girişi 860 milyon TL. Emlak Konut Gayrimenkul'e 641 milyon TL. Pegasus'a 445 milyon, Galatasaray'a 416 milyon, Astor Enerji'ye 276 milyon, Gezinomi Seyahat'e 195 milyon ve Türk Hava Yolları'na 199 milyon, Çan 2 Termiye'de 161 milyon TL net para girişi olmuş arkadaşlar. Evet, videoyu daha fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Yine bilançoları içeren videolar sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kanala abone olmayanlar muhakkak abone olun. Bildirim zilini açın. Videoları izleyerek hem finansallardan hem şirket haberlerinden haberdar olursunuz. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Kalın sağlıcakla.